Animasyonumuzu gördük. Tabii ki Adobe Animate'in içinde bundan çok daha farklı animasyon şekilleri de var. Her biriyle kare kare uğraşmak oldukça zor olur tabii ki. Şimdi bunlardan bir tanesini deneyimleyeceğiz ve güneşimizi hareket ettireceğiz. Bunun için demin hatırlarsanız Auto Keyframe'i açık bıraktığımızı lütfen unutmayın. Bunu tekrar Auto Keyframe seçeneğini tıklayarak deaktif ediyorum ve buradaki A harfinin yok olduğunu görüyorum. Peki şöyle yapalım. Kilit seçeneğini kullanarak bütün layer'larımızı kilitleyelim. Çünkü zaten şu an buradaki detaylara animasyon vermiştim. Şu an sadece güneş üzerinde çalışacağım için güneşin kilidi açık kalsın ve ben bu güneşi hareket ettireyim. Normalde bir gece görüntüsü var. Güneşin aslında dağın arkasından gün batımını sağlıyor olacağız. Ve battıktan sonra güneşin aslında final çizgisinde ne olmasını bekliyorum? Birazcık daha turuncu, belki birazcık daha büyük olmasını bekliyorum. Şimdi bu ayarları değiştireceğiz. Sonrasında da nasıl iki güneş arasındaki, iki görüntü arasındaki animasyonu nasıl sağlıyoruz? Hızlıca ona bakacağız. İsterseniz şöyle birazcık ilerleyeyim ve yaklaşık animasyonun ortasına 3. saniye 90. keyframe'e geleyim. Ve güneşimi yine auto keyframe'i açabilirsiniz ya da direkt Fn F6 ile yeni bir keyframe ekleyebilirsiniz. Bu noktada güneşimin batmış olmasını istiyorum. Bu arada güneşin dağların arkasından gittiğine emin olmam için layer'ların sırası benim için önemli. Zaten dağ layer'ı güneşin üstünde olduğu için sıralamada güneş bunun arkasında olacaktır. Ben bu keyframe seçiliyken güneşimi alıyorum ve aşağıya doğru taşıyorum. Peki dağın arkasında bunu göremiyorum. Aslında gözleri kapatıp sadece bunu açabileceğim gibi yine bütün gözleri açayım. Outline özelliğini kullanabilirsiniz. Ama sadece güneşi görmek için de güneşin görüntüsünü açabilirsiniz. İşte bu noktalarda outline oldukça işe yarıyor. Peki güneşim seçiliyken bunun color'ını değiştirelim isterseniz. Hatta belki gradient bir renk yapalım. Ve buradan zaten sarım seçiliydi. Buradan birazcık daha turuncumsu bir renk seçebilirim. Bunu da birazcık daha koyu bir tonda seçebilirim. Şu an gördüğünüz gibi rengi değiştirdim. Bunu da paletime ekleyeyim. Tabii ki çok daha detaylı çalışmalar yapılabilir. Birazcık daha boyutunu çok hafif büyütüyor olacağım. Şu şekilde. Şu an genişliğini, yüksekliğini değiştirdim. Rengini değiştirdim. Yerini değiştirdim. Ben aslında şu an herhangi bir şey görmüyorum. Yani birinci karede buradaydı. İkinci karede de buradaydı. İsterseniz outline özelliğini tekrar kapatayım ve tümünü göreyim. Benim bu layer'ların ikisinin arasına sen bunu animasyona çevir diyor olmam lazım. İşte bu noktada Animate'in yine en temel kavramlarından bir tanesi tweening devreye giriyor. Birçok farklı tweening şekli var. İsterseniz hızlıca bir basalım ve bu seçenekleri görelim.
3 tane seçeneğimiz var. Bir tanesi Classic Tween ki bunu daha önceki videolarımızda bir kere deneyimlemiştik. Sadece yer değişikliği. Bir tanesi Motion Tween, hareketle ilgili ki bunları kullandıkça farklarını anlayacağız. Bir diğeri ise direkt bir şeklin üzerindeki detayları anime edebileceğimiz ki aslında tam olarak bu. Bir daire çizdik. Dairenin yüksekliğini, rengini, yerini hepsini değiştirdik. Bunu sağlayacağımız detay. Ben bu alanda herhangi bir yer seçiliyken Create Shape Tween diyorum ve gördüğünüz gibi otomatikman ok işaretimin geldiğini görüyorum. Hatta bakın şu an animasyonum canlandırılmış durumda. İzleyelim. Hatta preview yapıp böyle izleyelim. Evet, fena değil. Tabii ki daha profesyonel bir görünüm elde etmek için Tweening'in birçok farklı seçeneğini kullanabilirsiniz. Şu Tweening alanına tıkladığımda buradan Effect kısmından Tweening ile ilgili ayarlara ulaşabilirsiniz. Bizimkisi Classic Ease aslında seçili. Gördüğünüz gibi burayı açtığınızda karşınıza bir Graph Editor çıkıyor. Graph Editor, diyelim ki bir top sekme animasyonu yapıyorsunuz. O top önce çok hızlı düşer, sonra yavaşlar, sonra yavaşlar. Bunun gibi daha gerçek hayata yönelik animasyonları verebilmeniz için bu Graph Editor'ı kullanmamız gerekir. Gördüğünüz gibi buradan seçtiğinizde farklı seçenekleri o animasyonun belki velocity dediğimiz daha hızlı başlayıp daha yavaş bitmesi ya da daha yavaş başlayıp daha hızlı bitmesini tercih edebilirsiniz. Buradan Ease'inden diyelim ki kübiği seçtik. Burada gördüğünüz gibi birazcık daha sıfırken başlıyor ve yavaşça hızlanıyor. Yani lineer bir şekilde değil, yavaş bir şekilde. Diyelim ki bunu uyguladık. Çift tıklayalım buna. Cubic Ease'in seçili. Bir ön izleme yapalım. Sıfırdan daha doğal bir görünüm elde ettik, bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi daha yavaş başlayıp sonradan daha hızlı bir şekilde ilerleyebiliyor. Dilediğiniz zaman buradan ayarları değiştirebilirsiniz. Buradan da farklı özellikler var ama o kadar detayına şimdilik girmiyorum. Bir özellik daha göstermek istiyorum. O da yine benim çok kullandığım, animasyon yapan insanların çok kullandığı Onion Skinning özelliği. Onion Skin. Bu şu demek. Biz burada frame frame bir değişiklik veriyoruz. Bu değişikliği verirken bir önceki karede güneşimin ne konumda olduğunu görmek istiyorum ama göremiyorum. Eğer ben bunu kağıt üzerinde yapsaydım arkadaki kağıt bana konumunu gösterebilirdi eğer şeffaf aydınger kağıdında çalışsaydım. İşte burada bunu sağlamak için Onion Skin özelliğimi buradan açabilirim. Hatta range'imi de genişletebilirim gördüğünüz gibi. Şu noktada nerede, bu noktada nerede, bu detayları görebilirim. Bunu daha sonra frame by frame'de de kullanmanız oldukça keyifli ve kolaylaştıracak çalışmanızı. Onion Skin özelliğini de aklımızda bulunsun. Dilediğiniz zaman açıp buradan bir önceki ve bir sonraki frame'i görüntüleyebilirsiniz.